Bu Baby Plus Kanguru'yu size biraz daha detaylı anlatayım. İstiyorum ki hepiniz bundan alın. Yani illa bu markanınki olması gerekmiyor. Ama ve lakin şu bel taburesinden alın. Şimdi bu iki parçadan oluşuyor. Oradan başlayalım. Şurada bir fermuar var. Fermuardan çıkarıyorum. Sadece bel taburesi oluyor. Özellikle e, daha büyük çocuklarda, yani iki üç yaşındaki çocuklarda bunu belinize takıp isterseniz şöyle yan takıp yanda oturtup ağırlığı buraya verebilirsiniz. İçinde strafor var. Şöyle bir strafor. <clears throat> Sert bir zemin oluşturuyor. Şimdi bunu belime takıyorum. Şuradaki cırt cırtlarından. Benim belim, ben zayıf olduğum için, ince olduğu için şeyler tam gelmiyor. Şu şekilde bunu da takıyorum. Bu ekstra güvenlik kilidi. Bunu böyle sıkıştırıyorum. Hop, belime oturuyor. Ve Alin'i buraya oturttuğumda şöyle ağırlık yapıyor. Ben kollarım daha rahat bir şekilde ağırlığı belime aldığım için Alin'i taşıyabiliyorum. <clears throat> Küçük bebeklerde yatırarak yan yatar pozisyonda. Hatta burada bir Alin'i alayım, konu mankeni yapayım. Konu mankenimizi aldık. Konu mankenimizin böyle belleri melleri dışarıda. Şimdi düz oturturken böyle bana doğru oturtuyorum. Hop, böyle taburede otururmuş gibi oluyor Ali. Ve ben çok daha rahat bir şekilde onu tutabiliyorum. Yine dışa dönük taşırken hop oturtuyorum minnoşumu. Yine keyfimiz çok yerinde. Hatta diğer bir şey. Atıyorum kucağımda uyuttum yürüyerek veya emziriyorum yürüyerek. Hop onu buraya yatırıyorum. Yine ağırlık. Özür dilerim bebeğim, biliyorum istemiyorsun ama bir ablalara gösterelim. Şöyle alıp bir yandan emzirip bir yandan ağırlığı çok da kucağımda taşımadan hareket ettirebiliyorum. Bunu yeni doğan küçük bebeklerde bile kullanabilirsiniz bu pozisyonda. Dediğim gibi küçük bebeklerde bile kullanabiliriz bel taburesini bu şekilde yan yatar pozisyonda. İşte bu gerekirse işte hoplatarak yürütme, yan yatırıp gaz sancıları vesaire sırasında geceleri dolanırken muhteşem işe yarayan bir şey. Bel taburesi muhakkak edinin. Şimdi benim belim ince, tamam, böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Daha kalın belliler için, mesela Ali'nin babası veya annem için çok daha geniş açıda bunu bu şekilde takıp şuradan şöyle uzatıyoruz kilidini, hop, Bu şekilde bunu hani en uca getirip bile taksanız bayağı geniş bir şeyden bahsediyoruz. Buradan da ihtiyacınız olduğu kadar emniyet kemerini sıkıp daha güvenli bir hale getirebilirsiniz. Bayağı bizde ailedeki herkese oluyor bu. Diyelim ki olmadı. Diyelim ki çok geniş bir belden bahsediyoruz. Yine cırt cırtını takmadan sadece şuradaki şu aparatla bile, şöyle hatta ben kendim de göstereyim. <clears throat> Şununla bile şu güvenliği sağlayabiliriz. Cırt cırtları takmadan sıkıştırıp yine belime oturttum. Cırt cırtlar bağlı olmamasına rağmen. Yani atıyorum çok daha geniş belli birisinde bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Ne olmuş olacak o zaman? Şu kadar bir genişlik, yani her türlü her bedene uyar, e, diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bu parçasına. Bunu bu şekilde fermuarından yerleştiriyorum. Duble koruması var yani, hem fermuar hem de şöyle aldım, çıt çıtlarını takıyorum. Çifte koruma olmuş oluyor. Şimdi tekrar konu mankenimizi alalım ve bir de böyle deneyelim. Evet, konu mankenimizi aldık. Şimdi e, belime takarken bırakmam gerekiyor bebeği bir yere. Ondan sonra belime taktıktan sonra alıyorum. Önce bir içe dönüp deneyelim. Tamam, hiç istemiyorsun şu an biliyorum. Hop alıyorum, kolumu geçiriyorum. Hop alıyorum. Diğer kolumu geçiriyorum. Onun kolunu da şu iki aradan geçiriyorum. Rahat etmediği zamanlarda şu üstten de geçiriyorum. Sonra nerede bunun arkası? Şuralardan şöyle sıkıştırıp şuradan da şöyle çekiyorum. Koluma göre ayarlıyorum. Arkada şurası kalıyor. Orayı da şöyle alıyorum. Şu an biraz fazla sıkıştırdığım için alamıyorum. Birazcık bollaştırmamız lazım kolları Alintoş. Alıp şunu da şuradan ekstra güvenliğini de takıyorum. Evet, işte bu kadar. Şimdi Alintoş bunu yiyor. Şimdi buradaki güzel bir özellik, şuradan bir kafa aparatı çıkıyor. Bu kafa aparatını da şöyle atıyorum, uyudu çocuk. Şurada cırt cırtları var. Hop. Buraya. Hop. Özür dilerim Alintoş'um. Buraya. Tamam. Hiç istemiyorsun şu an. Cırt cırtı göremedim.
Uyurken mesela kafasını böyle tutmuş oluyor ve ben çok mutlu, mesut bir şekilde sokaklarda mı geziyorum artık, ne yapıyorsam yapıyorum. Çocuğum da kucağımda uyuyor. Şimdi bu içe doğru taktığımız pozisyon. Şimdi bunu yerine bir yerleştirelim. Asıl hayat kurtaran bilgi dışa dönük takıyor olmamız. Hemen şuradan çıkarıyorum. Hop. Kolları indirdim. Çok basit kullanım. Yani kimseye ihtiyacımız yok. Hop, hemen dışa çevirdim çocuğumu. Gel annem sen. Hah, oturttum bir güzel. Şimdi aynı şekilde aldım. Hop, birinci kol. Şu aradan geçirelim, sonra ablalar laf ediyorlar üstten geçiriyoruz diye. Bunu da buradan böyle geçirdim. Çok güzel. Şimdi şöyle kalçasını da şu araya doğru getiriyorum. Böyle öne doğru kaykılabiliyor. Çok anlaşılmıyor şu an ama onu da şöyle bir hop dikleştiriyorum. Aa, bak burası açılmış. Hemen kapatalım. Ne kaldı geriye? Şurasını takmak kaldı. Hop şöyle bir geldim ve taktım. Hazır ve nazırız. Çocuğum biraz diş kemiriyor. İşte bu şekilde. Bunun ben e, bordosunu da sipariş ettim. Hepimiz bunu kullanıyoruz. Çünkü gerçekten büyük bir rahatlık. Ellerim, kollarım biraz zorlanarak temizlik yapabiliyorum. Bulaşık yıkayabiliyorum, her şeyi yapabiliyorum. Yemek yapabiliyorum ama çok dikkatli olmam gerekiyor. Bir şey taşıyacağım zaman ah mesela çay var. Yani şöyle falan taşıyorum. Olur da koluma vurur, elime vurur, bir şey olur diye bir şeyleri taşıyacağım zaman bu şekilde taşıyorum. Ve diğer güzel bir özelliği, çocuğu sırtımıza da bu şekilde bağlayabiliyoruz. Yani illa bu pozisyonda olması gerekmiyor. Tam tersi sırta gelecek şekilde de takabiliriz. Muhteşem bir şey. Muhakkak alın. Yani açıklamalarında on sekiz kiloya kadar kullanılabileceği yazıyor. Yeni doğandan itibaren, yeni doğanda yatay pozisyonda, büyümüş bebeklerde de bu şekilde, yani oturabilmeye başlayan, destekli oturan bebeklerde de bu pozisyonda kullanmaya başlayabiliyoruz. Daha büyük bebeklerde şu ön aparatı çıkarıp direkt, e, koltuk şeklinde, yani bunu yanda çevirip yanda taşırken de bebeğimizi kullanabiliriz. Çok işlevsel, fiyatına göre muhteşem bir şey. Kangurudan çok çok daha rahat, çok çok daha ergonomik, bebeğin çok daha rahat ettiği bir şey. Çünkü taburede oturur pozisyonda. Burada kanguruda biliyorsunuz ki daha çok omurgaya, kalçaya ağırlık biliyor. Hele bazı kangurular e, M şeklinde olmadığı için direkt kasıktan omurgaya yük biniyor. Bu gerçekten inanılmaz bir alet. Görüşürüz.